Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kübranın Kağıt Dünyası'na hoş geldiniz.
Geldiniz.
Bugün sizlerle beraber kardeşim yanımda. Ben bu arada yeni bir koleksiyon yaptım. Kardeşimle açacağım paketleri. Ve yeni koleksiyonumuz Happy New Year koleksiyonu arkadaşlar. Paketlere bakalım. Elini çek Gökçe. Hemen paketlerimize bakalım. Bunları Gökçe Naz'la beraber seçeceğiz arkadaşlar. Bu arada tam iki tane paket açacağım. Şöyle açık olan yorumlarıma yazabilirsiniz renklerini yine. Şunu en son açacağız. Bunu gösteriyorum. Bu yıldız çünkü. Kardeşim bir sen de bir merhaba der misin lütfen?
Merhaba arkadaşlar. Bugün ben de buradan bakın elimize açtığımızı görüyorsunuz.
<laughs> Dur.
Öyle görünüyor.
Bunu da şuraya ekleyelim hemen. Her paketten iki tane açıyoruz.
Arkadaşlar hemen ekleyeceğiz.
Öncelikle kardeşimin istediği.
Evet arkadaşlar, bakın bir göstereyim mi alttan?
Evet. Bakın.
Ben göstereyim mi? Ne yaptın?
<laughs> Neyse bir şey olmaz. Seçelim şimdi.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar ben şurayı açmak istiyorum. Gökçe sen seç.
Arkadaşlar ben şuraya bunu açmak istiyorum.
Şunu mu?
Evet, bunları.
Ben bunu Gökçe Naz da benim yanımdakini açmak istiyorum. Tamam. Şimdi Roblox'tan seçelim.
Evet.
Gökçe Naz Roblox'tan.
Aa, bu ne? Bir şey düştü.
Allah Allah.
Dur.
Evet arkadaşlar şimdi Roblox koleksiyonu. Gökçe seç biraz bir tane.
Ben şunu aldım arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar ben de şunu alıyorum. Şuraya koyalım. <laughs> Gökçe Naz düşürüp duruyoruz. Şuraya koy Gökçe. Üstüne.
Hemen de şöyle koydum. Koydum.
Şimdi Miffy koleksiyonu.
Evet, müfleyimi çekeceğim.
Arkadaşlar durun bir paketlere bakalım önce.
Tamam, hadi bakalım.
Evet.
Ben şunu seçeceğim.
Bir dakika. Gökçe bunu seçtim. Tamam bunu seçtim. Şeyin yarısı. Şöyle. Ben hangisini seçeceğim? Bakalım hemen.
Şunu seç, ben şunu.
Ben de şunu seçeyim. Şöyle.
Gözlüklü olan.
Gözlüklü olan. Allah. Şöyle koyalım.
Şöyle seçebilir miyim? Heh.
Evet. Şimdi Sanrio koleksiyonu. Bakın. Şöyle.
Hadi seçelim ya.
Tamam seç sen. Gökçe seçiyor.
Ben arkadaşlar şu moru çıkarttım.
Bak göster bir arkadaşlara önce. Evet koy bakalım.
Benimki mor. Mor şuraya koyayım.
Ben de arkadaşlar şunu seçmek istiyorum. İçinde ne olduğu hakkında hiç fikrimiz yok. Görünmüyor Gökçe Naz. Şuraya alalım.
Ben moru seçtim.
Tamam moru seçtim. Ben de sarıyı seçtim.
Bu ne?
Evet şimdi Pusen Kedi koleksiyonu. Ay. <laughs> Evet Gökçe Naz gel seç. Şöyle arkadaşlar gösterelim.
Evet arkadaşlar ben şunu seçeceğim.
Onu seçiyor Gökçe Naz.
Ben bunu da yanına koyacağım.
Arkadaşlar ben de şunu seçmek istiyorum. Bir numara. Koy Gökçe onu da.
Kaç numaraymış? Bunun numarası yok ama ya.
Tamam bir şey olmaz.
Ne buraya koydum.
Hayır. <laughs>
Kendikileri buraya alayım o zaman sen.
Arkadaşlar kardeşim ikide bir bir şeyler yapıp duruyor.
Ne yapayım?
Ben bunu seçtim. Kardeşim de bunu seçtim.
Buraya koydum benimkini.
Şimdi arkadaşlar Toca Boca. Hayır Gökçe Naz. Yok.
Şuraya koydum.
Şimdi Toca Boca arkadaşlar hemen. Bundan zaten göstermeye gerek yok. Gökçe seç bir tane. Çek bir tane. Tamam ben de bir tane çekiyorum.
Ben bunu seçtim arkadaşlar.
Çekiyoruz. Evet ben bunu seçtim. Gökçe Naz sen de göster seçtiğini. Gökçe de bunu seçti. <laughs> Tamam.
Görünmüyor kamera.
Şöyle koyalım.
Ablamın yanına koydum ben.
Arkadaşlar bunlardan.
Ve şimdi yeni koleksiyonumuz. Happy New Year koleksiyonu.
Evet, ben seçeyim.
Paketlerimiz. Bir dur.
Ben
<laughs> Gökçe pembeyi seç istersen.
yok, ben şeyi seçeyim.
Tam sarıyı seç.
Ya da pembe.
Tamam. Bakalım paketlere.
Tamam.
Bakmıştık ama neyse. Ay düştü mü bir tanesi sanki? Ben de şu moru almak istiyorum. Mor değil mi?
Bakayım. Hadi
Evet, tamamdır. Evet arkadaşlar, şimdi defterimiz gelsin. Evet, açacağız biraz zaten.
bakayım.
Evet, geldi defterimiz arkadaşlar. Şimdi dikey sayfadan başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen. Öncelikle Pusen Kedi koleksiyonu. Yok canım, sen şunu seçmiştin. Arkasını aç, burayı yırtma. Evet arkadaşlar, ben bunu seçmiştim. Ben bunu açacağım. Kardeşim de şeyi açacak. Gökçe Naz yapma. Yap.
Bunlardan.
Gökçe size bir göstersene arkadaşlar. Gökçe göster bir.
Buradan açabilir miyim?
Açarsın da Gökçe Naz. Şuraya yanıma gelir misin lütfen? Evet arkadaşlar, <laughs> beraber açıyoruz.
Burası mı?
Evet aç. Arkasından açıyorsun ya sonuçta. Aç, aç. Ben de açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Pusen kedi. <gasps> Ay yırttım. Yemin ederim. Neyse. Bana... Aa! Kamera düştü. Evet, bana 1 numara gene yazdığı gibi. Bize 1 numara çıktı zaten. Ve çok tatlı. Gökçe bak. Gökçe.
Şimdi arkadaşlar benimkinden. Hadi arkadaşlar açalım.
Evet, Gökçe'nin içine bakacağız şimdi. Ben önce yapıştırayım.
Arkadaşlar.
Yapıştıracağım.
Arkadaşlar böyle çıktı.
Gökçe'ye ne çıktı? Bakalım.
Alın bakın.
Böyle bir şey çıktı.
Kedi.
Evet, bunları açıp geliyoruz.
Açalım.
Ben açtım arkadaşlar. Hemen 1 numaraya yapıştırıyoruz.
Ben de açtım arkadaşlar. Hemen.
Gökçe'ye de 9 numara çıktı. Onunkini ben yapacağım çünkü Gökçe bunları yapacak yaşta değil.
Dokuzunu aç. Arkadaşlar şunu yırtmadım ama ablamın dediği gibi hiçbir şey yırtmadım.
Gökçe yırtmadı, evet. <laughs>
Sadece şöyle yırtıldı, doğru mu?
Evet, şimdi bakalım ne olacak. Roblox koleksiyonu.
Evet, ben şu deniyor bu.
Evet, bunları seçmiştik.
Bu muydu yoksa?
Şimdi açalım.
Hangisi?
Ay çok güzel çıkıyor arkadaşlar bu koleksiyon. Bana kaç numara çıkmış?
Abla bu nasıl açılıyor?
6 mı 9 mu çıkmış? Evet galiba 6. Ay 9 numara pardon. Böyle çok tatlı bir karakterimiz çıktı.
Abla bu nasıl açılıyor?
9 numaraymış arkadaşlar. Şuraya. Hep ortalardan geliyor arkadaşlar bize. Sesi dinleyin ASMR.
Açalım.
Gökçe açamadı.
Bir bana şurasını aç da ben hemen içinden ne var ne yok açayım. Açıyorsun.
Gökçe'ninkini ben açıyorum arkadaşlar.
Hemen ama şöyle ablam bana verecek.
Gökçe ayağın gözüküyor. <laughs> Çek oradan ayağını. Gökçe Naz.
Sen bana
Bak neyse. Arkadaşlar 8 dakikamız oldu. Neyse. Şimdi Gökçe Naz da açsın hemen.
dur dur dur, dur açayım. Dur.
Ya ben yapacağım kendi koleksiyonu.
Gökçe'ye bir numara çıktı ve en iyisi bence bu. Çok güzel.
Şimdi ben de şu
Bir dakika bir dur.
Namussuz şuna.
Buraya yapıştırıyorum. Şöyle. ASM.
Ne oldu?
Şunu açabilsem arkadaşlar.
Açayım mı ben?
ASMR'ye.
Bana çok güzel çıktı oley. Arkadaşlar ben bunu yırtmadım.
Başka koleksiyonumuz var mı bakalım.
Evet.
Evet, şimdi diğer <laughs> taraftan açıyoruz.
Şimdi şu toka bakalarımızı yapalım mı?
Önce Sanrio koleksiyonu.
Sen diyor.
Ben bunu seçmiştim. Kardeşim de mor olanı seçmiştim.
Ben mor. Mor olanı hadi açalım.
Peki. Bakın. Gökçe yırtmadan aç, sevinirim. Evet. Şimdi açıyoruz arkadaşlar. Aa, çok güzel açıldı. İsmi de çıktı bu arada. Gökçe ismini çıkarmayı unutma. Sweet Corn mu? Allah Allah arkadaşlar, bunu hiç yani bilmiyorum. <gasps> Gökçe! İnanmıyorum arkadaşlar. Bunu hemen ikiye yapıştıracağım. Hemen açabilsek tabii yapıştıracağız da arkadaşlar. Açtık ASMR.
Açıyorum tamam.
Gökçe Naz hadi hızlı ol. Adını da yapıştırayım arkadaşlar ben. Adlarını falan hep unutmuşuz. Evet. Gökçe Naz hala açamadı.
Hemen de ama bana açıp bana versene. Açıp bana ver. Psikoloji.
Gökçe Naz hala açamadı arkadaşlar Gökçe Naz.
Kaçmaya.
10 dakika oldu bak, onun yüzünden zamanımız gidiyor.
İşim çıktı.
Adı neymiş bakalım. Pom Pom Purin. Gökçe Naz'a Pom Pom Purin çıktı. Bunu da hemen 3'e yapıştıracağım. ASMR'yi dinleyin.
O, S, M, Y, C, T.
Bunu sen yapıştırmak ister misin Gökçe Naz?
Evet.
Bunu Gökçe şimdi şuraya yapıştıracak.
Oldu mu?
<laughs> Oldu oldu, tamam. Adını da ben yapıştırayım.
Şimdi şu toka bakalarını yapalım mı? Güzeller.
Adını ben yapıştıracağım Gökçe'nin.
Bolka, bolka.
Tamam, şunları şey yapalım.
Şimdi
Evet, şimdi Toca Boca arkadaşlar. Bunu ben açmıştım.
evet, ben bunu almıştım.
Bunu ben seçtim. Evet, Toca Boca arkadaşlar. Gökçe Naz, Gökçe bir yanıma gelsen.
Buyurun mu?
Elinde göstersene, baksana. Buradan gel bak. Buradan gel bakar mısın?
Buradan mı açacağım? Abla.
İnanmıyorum. En iyisi bence bana çıktı. Bakalım hemen. Aa, başka var mı?
O ne?
Çıktı değil mi?
Evet arkadaşlar, bize bir numaralı. <laughs> Bize bir numaralı bir kız çıktı.
Bunu aldı. Şunu tutun arkadaşlar. Şunu tutun.
Bir tane şöyle üstü çıktı. Bir tane
Kız bana kız çıktı.
saçı çıktı. Gökçe az bir dur.
Hemen göstereyim.
Görmüyor. Gökçe böyle bir üst ve böyle bir kız çıktı. Çok güzel bence. Evet, ben bir numaraya yapıştıracağım.
Görmüyorum.
ASMR. Saçı. Hemen açıyorum ben saçını arkadaşlar. Saçını galiba açmamız biraz uzun sürecek.
Ya bu nereden açılıyor oğlum?
Açacağım, geliyorum hemen. Açtım arkadaşlar. ASMR. Bunu da yine çok güzel mükko yapıştırdık ama biraz yamuk oldu galiba. <laughs> Üstü.
Ya benimkine geç, benimkine. Başka nereye geçecektik?
Üstü arkadaşlar. Hemen açıyorum.
Şuna yapacak mı biz acaba arkadaşlar?
Açacağız. Hemen. Evet.
Ya da bunu geçeceğiz. Ben bunu seçtim arkadaşlar. Abone.
Gökçe ayakkabısı da olması lazımdı bunun. Arkadaşlar bunun ayakkabısı da olması gerekiyordu.
Al işte ayakkabı.
Sen açtın değil mi bunu?
Ama
Ha evet, ayakkabısı da varmış.
ben ama bunun şeyini açamadım.
Gökçe az bir açamadın sen de. Hemen.
Ya nereden açılıyor bunu göster.
Ben açılış yeri yok.
Oha abla yani zor.
Şunları bir açıp gelelim. Biraz sinir oldum resmen.
Açacağız şöyle.
Açtık ve geldik yani.
Çok zor. Bu kaçıncı numaraydı? Kaçıncı numaraydı bu?
Biraz yamuk oldu sanki arkadaşlar.
Bu kaçıncı numara?
Aa, numarası. İnanmıyorum Gökçe sana. Nereden açtın? Bundan mı açtın? Arkadaşlar Gökçe kaç numara olduğunu bilmiyor şu an. Bakalım tam kaç numaraysa. Ben bunu ikiye yapıştıracağım.
Evet.
Hangisinden açtın ki? Ben ikiye yapıştıracağım arkadaşlar şunu.
Ben bunu açacağız arkadaşlar. Şöyle bunu açacağız.
Ay uçtu.
Büyük. Bunları. Abla şurasından açıyoruz değil mi bunları? Şurasından açma haklarımız var mı?
Üstü de var arkadaşlar bunun.
Abla şurasından açma haklarımız var mı?
Gökçe bir sussana.
Şurasından. Açma haklarımız. Şurada.
Hemen açacağım arkadaşlar.
Hadi açsana kız, şunu açayım mı?
Açtım. Gökçe'ninkini de o kadar yani yapıştırmak uzun sürüyor ki. Açtım.
Bana bir hareket çıkarttın.
Tamam, geçiyorum.
Şimdi bunlar mı vardı?
Miffy.
Neyse. Bu benim.
Bunu ben açıyordum. Bunu da Gökçenaz açıyordu arkadaşlar.
Hayır bunu. Evet bakın. Abla bunun burasından açayım mı ben?
Aç aç. Ay pardon. Ay yırtma yırtma. Hayır yırtılmasın arkadaşlar. Yırtılmasını hiç istemiyorum. Bunu gene piritle yapıştıracağız galiba.
Ben yırtmadım, ben bakayım. Şöyle oldu.
Bir dakika Gökçenaz. Evet, bunu yine piritle yapıştıracağız. Bize hayalet çıktı. Hemen yapıştırıp geliyorum. Evet, bana şu çıkmıştı. Gökçenaz'a da hemen açtı tabii. Kaç numara çıktığını gene bilmiyorum Gökçenaz.
2 2. Evet.
Bakalım iki mi arkadaşlar? Evet, ikiymiş. <laughs> İki çıkmış.
Bunu açmadık.
İki çıkmış arkadaşlar Gökçenaz'a da. Evet, yapıştırdık.
Bak burada yazıyor hatta.
Şimdi Kawaii Girl koleksiyonum.
Şunlar değil mi?
Bunlar.
Şöyle ne yapacağız?
Makasımız nerede arkadaşlar?
Hemen. Maksimze hemen.
Evet. Ben şunu seçmiştim. Şurayı. Makasımı getireceğim.
Hemen hoş geç ablasının bunlar.
Getirdim. İlk benimkini açacağız. Sonra Gökçe'ninkini. Aynı anda açarsak Gökçe saldırıyor.
Benimki şu.
Kesip geliyorum. Açtım ve biraz bir şey oldu buna. Aa, çıkmıyor. Çıkardım. Şurayı. Hemen. <gasps> Aa, Gökçenaz. Bakın bize böyle köpeğine donat yediren bir anime çıktı.
Ya turuncu. Açayım mı kız, ne yapayım?
Kawaii Girl çıktı işte. Bu 3 numaraymış. Hemen yapıştıralım.
Hadi. Açayım mı?
Şuraya. Bu çok büyük.
Açayım mı?
Bakın ASMR'yi dinleyin.
Çıkartayım mı abla? Çıkartayım mı? Çıkartayım mı? Çıkartayım. Dur Gökçe de.
Arkadaşlara bir göstereyim. Arkadaşlar Gökçe küstü ve gitti. O yüzden ben açıyorum onunkini. Ona da çok tatlı çıktı galiba. Evet, <laughs> çok tatlı çıkmış. Bakın çok güzel bir kız. Milkshake içiyor galiba. Bu kaç numaraymış? 5 numaraymış. Hemen yapıştırıyoruz. Gökçe gel bak sana ne çıktı. Gökçe Naz niye küstün? Evet, açtık. Hemen yapıştırıyoruz. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şaka şaka. Tabii ki de gelmedik. Ve yeni koleksiyonumuz Happy New Year arkadaşlar. Bu yılbaşı ağacını böyle dolduracağız. Bunu Gökçe'ye boyattım ben. <laughs> Evet. Bu Gökçe'nindi. Bu benimdi. Şimdi açıyoruz. Hemen. Açıyorum. Gökçe gittim. Gitsin tamam. Gitsin. Ne büyük şey kaçırıyor. Bize bugün süs olarak arkadaşlar hemen bakıyoruz. Bize Gökçe'nizin şeyinden böyle bir tane süs çıktı. Hemen açalım. Bu arada istediğimiz yere yapıştırabiliyoruz. Şöyle. Evet. Bu da benimki. Happy New Year.
Açıyoruz. Evet. Bana ne çıkmış? Bana da bir yılbaşının altına yapıştıracağımız bir kutu çıktı. Hediye kutusu. Evet. Bugünkü koleksiyonumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hepinizi de çok seviyorum. Hoşça kalın.